Hepinize selam gençler, ben Arthe. Bugün sizlere Roblox Studio'da kendi yaptığım, ya daha doğrusu sizlere takımlara özel spawn nasıl yapılır ve takım oluşturma nasıl yapılır bunları göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Benim bir takım seçme kitim var bu videoda kullanmamız için. Onu önceki videoda gösterdim. Yorumlardan da o videoyu bulabilirsiniz eğer bulamazsanız. Hemen başlayalım şimdi. İlk önce takım oluşturmaya başlamak istiyorum. Burada sağ tarafta Explorer kısmında, eğer sizde Explorer kısmı yoksa View'den, yani bu üstteki kategorilerden View'e gelip Explorer'ı açabilirsiniz. Ve onun yanındaki Properties'ı da açmayı unutmayın. Çünkü o da bize gerekecek. Sonra tekrar Home'a geri dönelim. Daha sonra bu Explorer kısmından en aşağı kısımlara, yani Sound Service'in üstünde Teams kısmı var. O Teams kısmının yanındaki artıya basıyoruz. Daha sonra orada Team adlı klasörü açıyoruz. Ve bu Team klasörümüzün adını değiştiriyoruz. Adını mesela ben TSK yapacağım. Daha sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Bu Team Color'ları ayarlamamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere orada bir Team Color var. White yazıyor bende, yani beyaz. Siz bunu değiştirin ve bu rengi unutmayın. Ben bunu slime green yapacağım. Önceden ayarlamıştım. Yeniden ayarlayacağım. Buna slime green yapıyoruz. Daha sonra bir takım daha oluşturacağım ben. Hemen oluşturalım. Bu takımın adını da askeri hizmet almak istiyorum. Daha doğrusu Aksiz yapalım. Bu Aksiz'in renginde ben really black, yani siyah yapacağım. Daha sonra bu auto assemble'ları kapatın, yani bu auto assemble'ın ne işe yaradığını söyleyeyim. Bu tuşu eğer açarsanız o takımdan başlar sizin oyuna giren kişiler daha doğrusu. Auto assemble açtığınız takımda başlar. Ama ben bu takım daha açacağım neutral olması için. Hemen açalım. Neutral. Nasıl yazıldığını hiç hatırlamıyorum ama yine de yazdım. White yazdım, evet, bu şekilde takımlarımız oluştu. Ben burada auto assemble'ı bunda açıyorum. Çünkü bu takımda başlamalarını istiyorum neutral takımında. Daha sonra şimdi size spawn nasıl ayarlanacağını gösterelim. İlk önce buradan model kısmına geliyoruz. Daha sonra bu modelde sağ tarafta gameplay kısmında spawn yazan bir tuşumuz var. O tuşa basıyoruz ve spawn'ımız geliyor. İlk önce ben bir gösterseydim.
Evet, burada spawn'a basıyoruz. Daha sonra bu spawn'ın içini açıyoruz. Dekalimizi alıp delete yapıyoruz. Daha sonra bu spawn'ın üzerine gelip transparency'yi 1 yapıyoruz ve görünmez oluyor. Ben bunun Can Collide'ını da kapatacağım. Bu Properties kısmından Filter kısmına Can yazdığımızda en üstte Can Collide çıkıyor. Daha sonra bunu kapatıyorum ve artık bu tuşumuzun içinden geçilebiliyor. Daha doğrusu bu spawn'ımızın. Şimdi bunu nasıl takımınıza bağlarsınız onu göstereyim. Properties kısmına yeniden geliyoruz. Daha sonra en aşağı iniyoruz ve burada Teams kategorisinden Team Color'ı seçiyoruz. Ben burada bunu Natural Team olduğu için bunu yapacağım. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bütün spawnlar için bu Natural'ı kapatıp Allow Team yapmanız gerekiyor. Tamam, şimdi diğer spawnlarımızı ayarlayalım. Bunun adını Natural Spawn yapacağım. Natural Spawn. Tamam. Şimdi bir spawn daha oluşturalım. Modeller kısmına gelip oluşturduk ve yine aynı işlemi buna da yapıyoruz. Dekalimizi siliyoruz. Transparency'mizi 1 yapıyoruz ve Can Collide'ımızı kapatıyoruz. Şimdi en aşağı geliyoruz tekrardan Teams kategorisinden Team Color kısmından bunu ayarlıyoruz. Bu sefer askeri inzibat spawn'ını ayarlayacağım. Askeri inzibatımız da burada olsun. Hatta bu gözüksün en iyisi. Transparency'sini kapatayım siz görmeniz için. Ama siz transparency'yi 1 yapmayı unutmayın. Ben şimdilik 0 yapacağım. Bu askeri inzibat şeyi oluyor için. Size gösterme amaçlı. Evet, şimdi bir spawn daha açıyoruz. Daha sonra tekrar bunun içindeki dekalimizi siliyoruz. Bu dekali transparency yine kalsın. Buna slime green yapıyoruz. En altta yeniden team'imize gelip slime green yapıyoruz. Ve gördüğünüz üzere bizim 3 takımımız vardı. Burada bir natural takımı, 2 asist takımı, biri de TSK takımıydı. Hemen bunları da adlandıralım. İnzibat. Onu da TSK yaptık, evet arkadaşlar. Şimdi hemen gelin biz bir map yapalım. Yeniden sonra videoya devam edelim. Evet gençler, biz yeniden base'imizi yapıp geldik. Burada askeri inzibat base, yani asis base. Burada TSK base ve burada da natural base'imiz var. Şimdi bir team test yapıp deneyelim. Team test'e gir.
Evet gençler, biz team test'e girdik şimdi. Gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Natural Team'inde başladı. Şimdi takım seçe geliyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere bakın burada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne basıyoruz. Biz kendi grubumuzu bağladığımız için. Önceki videoda gidip izleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere TSK'ya geçince TSK Team, bir saniye arkadaşlar, bir sorun oldu hemen bir. Arkadaşlar evet, şimdi oldu. Askeri inzibata geçelim bir. Askeri inzibat. Nerede askeri inzibat? Evet arkadaşlar, askeri inzibatı askeri inzibat team'ine dolduruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha doğrusu bu spawnlarımız çalıştı. Ve yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer bu yaptığım videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olursanız ve eğer bir dahaki GUI'lerden ve bilgilerden, Roblox Studio bilgilerinden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bakın, eğer bu bilgileri başkalarının da öğrenmesini istiyorsanız başkalarıyla bu videoları paylaşabilirsiniz. Veya yorum atarak keşfete düşürebilirsiniz videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.